Çeşmeyi bıraktım. Onu da oraya koydum. Bak nasıl yıkanıyorlar. Rain. Gel, gel de gel de. Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Dimu Bey. Baktım dedim Dimu Bey bir şu çiftliği bir düzene soksun. Bunlar hiç durmuyor. Yaklar. Gel Harço gel. Gölge. Gölgeyi bırakabiliriz. Gölge biraz dolaşsın. Dün gerçekten Rhino'yla yani çok çetin bir mücadeleye girdi. Ve gölgede hiçbir şey yok. Yani çünkü Rhino boyundan tuttuğu için enseden sadece bir orada biraz yarası var. Başka türlü gölgede bir sıkıntı yok. Rhino'nun yüzünde sadece yaralar var. Çünkü gölge yüzden tutuyor. Ve kilitliyor. Yani orayı tutunca da kilitliyor. <laughs> Manyak. Manyak. Şimdi bir de bıraksam yine gider, yine birilerine sataşır yani. Bu şey var onda. Zehir, gel seni de bırakayım. Zehir galiba artık şey geçti onun ya. Koş. Koş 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 koş.
Gel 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 gel. Zindan diyor. Senle bir kafesin arkasında da görüşürüz biz. Şu Reyna var ya, şu Reyna. Şu gölge diyor. Çıkar şunu. Ya sen ne ara bunu buldun da ye yiyorsun. Çıkar şunu. İşin gücün kemik toplamak gölge ya. Koş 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 koş. Nerede zindan? Nereye gitti bunlar ya? Ha, zehir orada. <laughs> Allah Reyna'yı bırakırsam var ya şu an. Kıyamet kopar. Vallahi zindan. Gölge, zehir. Üçü de Reyna çullanır yani. Tuh. Joe. Her kaostan kendine pay çıkartan her Joe. Evet arkadaşlar. Oo, zehire bakın. Size diyorum ya, zehir. Mükemmel olmuş zehir. Evet arkadaşlar, biz bu Abi biz burayı niye kurduk? Köpekleri bırakıp böyle güzelce rahatça dolaşsınlar, koşsunlar, stresleri atsınlar diye. Değil mi? E bazen de oluyor. Bazen de köpek bu yani, hayvan bu. İnsanlar bile anlaşamıyor. Hatta en çok da insanlar anlaşamıyor zaten. Onlar bile kavga edebiliyor. Bu da köpektir yani, normaldir. Bazen birbirlerine karşı üstünlük kurma şeyleri var. Oluyor yani. Abartmamak gerekiyor.
Haço, Haço ne yapıyorsun? Zalo seni bırakamayız. Zalo dumanla açık. Hiç duman Zalo bir şey yapar mı ya? Ya yapmasa da Zalo'yu açmayalım, durun. Şimdilik Zalo kalsın. <laughs> Zehre bak, Zehre bak. Bakın bak burada bir hafta on gündür burada nasıl kilo almış. Nasıl kendine gelmiş. Gölgeye bak, gölge. Duman hiç zehirle ilgilenmiyor. Hiç hiç. Oralı bile olmuyor. Bakın. Uğraşamam zehirle diyor. <laughs> Değil mi o? Evet, durumlar böyle yani şu an. Gölgede zaten hiçbir şey yok. Ufak tefek çizikler dışında. Reyna'da biraz var. Reyna'da birkaç güne toparlayacak inşallah. Şimdi Zalo, Zalo, Zalo'yu bırakırsam biliyor musunuz ne olur? Zalo'nun bilmiyorum ben sanki dumanla beraber gidip beraza saldırır gibime geliyor yani. Böyle bir izlenim veriyorlar. O yüzden Zalo'yu bırakmayacağız. Haço'nun tüy dökmesi çok az bir şey kaldı. Karabaş neredeyse bitiyor. Dumanın bittiği, gölgenin az kalmış. İyi. Artık bizim bütün köpekler de aşağı yukarı hepsi tüyden çıkıyor. Bir çıksınlar ya, biz yaza çok geç girdiğimiz için normalde şu an bütün köpekler hani zaten tüyden müyden çoktan çıkmışlar. Bizim burası bu sene çok soğuk olduğu için geç yaza girdik. Köpekler de geç tüy döktü. Bakın Periz Bey tüyden çıkmış. Periz Bey tam Periz Bey olmuş. Duman da tüyden çıkmış. Yani tüyünün neredeyse hepsini dökmüş. Değil mi Duman? Zehir de öyle.
Ama hava sıcak, hava gerçekten bugün aşırı sıcak ya. Mo. Manyak. Şu an ortam iyi. Şu an <laughs> o Reyna delisi içeride olduğu için iyi. Geldi mi? Geldi mi? Geldi mi? E şu an Reyna belki dışarıda bağlı olsa bile gölge hani gidip ona sarabilir. Yalnız var ya, zehir de Reyna'ya sarmış. Gel zehir gel. Zalo kendini yiyor. Hacı gel ben seni bağlayayım. Gölge. Gel gel ben seni de bağlayayım. Gel gel gel. Gel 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 gel. Zaten yakınsın. Hacı sen de gel. Sen de gel Hacı. Hı hı. Tamam dur bakayım şurada. Ha, şunu da böyle yapalım. Henüz hava sıcak, köpekler hiç istekleri yok. Hoppala. Tamam. Sizden duman. <laughs> Nasıl da içeri gitmişler. Nasıl da ikisi içeri gitmiş. Sizi karı kocalar sizi ama zindan. Seni çıkartalım bence biz ya. Zindan, zindan, sen çık sen çık. Dumu'yu orada rahatsız etme. Dumu tek kalsın orada. Gel gidelim bakalım. Sular geliyor mu? Seller akıyor mu? Ben sizin sularınızı alayım. Zindanı bu sefer hiçbir şekilde yani zayıflanmasına müsaade etmedim.
Bayağı kilolu hanımefendi. Ben senin yavrularının önüne bir koyayım, sen bir yavrularını emzir. Şu an onlar zaten ben onlara yemek verdim. Yemeklerini yemişlerdir. Tamam, arta kalan da zindan yesin. Ne var ne var, hadi gidin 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 annenizin yanına gidin. Bak oğlum, anneleri yiyor, onlar da yemeye çalışıyor. One and only. Kendimize ayırdığımız dişi ve bir tane erkek, zaten bir tane erkek var. O erkeğin ismini Kılıç koyduk. Dişinin ismi de Mızrak. Gerçekten harika olacaklar. Zindanın ilk doğumunda yine aynı böyle dört yavru vardı. Bir erkek, üç dişi. Şimdi yine aynısı. Yine bir erkek, üç dişi. Ve o erkek Karabaş. Tek olan erkek Karabaş'tı. Şimdi de tek olan Kılıç bu. Bakalım. Yani yeni bir Karabaş geliyor bence. Nasıl yiyorlar? Ya tabi artık yani zindan daha bu saatten sonra öyle ahım şahım süt üretmez, süt vermez. Ben ta yavruları neredeyse on beş gündür her şeye alıştırmışım. Ama yine de zindanda süt olduğu sürece böyle getirip vereceğim ki o bir damla süt bile yani yemeğe yemeğe göre çok daha faydalı, çok daha iyidir. Yavrularımız otuz beş günlük oldu.
kırk beş günlük olunca tamamen zindandan ayrılacaklar. <laughs> Şu kuyruklara bakın, şu kuyruk şovlarına bakın hele siz. Biraz daha yesinler zindan, zaten seni dışarı çıkartacağım, merak etme. Böyle seni per perişan etmelerine izin vermeyeceğim. Evet, bu yeni bir karabaş. Yani kılıç yeni bir karabaş olacak gibime geliyor yani. Zindan anneliği çok iyi ya. Gel gel sen gel. Gel sen çok her rahatsız ediyorlar, gel. Gel gel gel. Gelmeyeceksin mi? Ya zindan da niyeti yok. Neyse o zaman sen yavruların yanında kal. Bak onun yavruların pisliğini misliğini hepsini temizliyor. Ya ben yemin ediyorum zindan gibi bir dişi görmedim ya. Bak resmen buraları temizliyor ya. Bak görüyor musunuz? Ya zindan gibi bir dişi yok ya. Pani. Panter. Panter. Panter var ya, felaket olacak. Evet arkadaşlar, panteri de verebilirim. Panter. Dediğim gibi Allah arkadaşlar, panteri de duruma göre verebilirim. Çünkü azaltmaya gideceğim. Yani ben hepsini şu an elimde tutamam. Panter belki de geleceğin dumanı. Yani zaten bizim takipçiler biliyor, çok deli manyak bir yavru. İleride çok ses getirecek. Ya ama şu an hesaplıyorum. E, zindanın yavruları var. Zindan gel, çık zindan. Gel gel. Zindan. Hadi hadi çabuk erkenden çık ki zindan. Hadi çık ya. Çık yavrular gelmesin. Aa. <laughs> Dediğim gibi zindanın yavruları var. Bunlar var. Reyna doğum yapacak. Zehir doğum yapacak. Köpek sayımız fazla. Kış geliyor. Bir sürü eksiğimiz var. Şuraları bir türlü tamamlayamadık. Yani mecburen bazı köpeklerimizi elden çıkartacağız.
O yüzden panter, yani hiç istemesem de, hiç hiç vermek istemesem de onu da vereceğim. Çünkü zindanın iki tane yavrusu kalacak. E, Reyna'dan da mutlaka yavru alacağız. Dişi erkekli. E, zehirden de mutlaka alacağız. Yani sayı dört beş yavruya çıkıyor. altı yavruya çıkıyor hatta. E, altı yavru. Pani burada yedi, zindan sekiz. Zalim Karabaş on. Gölge Herço on iki, Beraz on üç. Zehir on dört, Duman on beş, Reyna on altı. Yani çok, bana göre çok büyük bir sayı yani. Ben bu kadar köpeğe o kışın bakamam yani. Ne o kadar yerimiz var, yani ne de bakacak durumumuz var. Hani o yüzden köpeklerde azaltmaya gideceğim. Panter olur. Panteri vereceğiz. Çünkü panteri gerçekten isteyenler var. Panter gerçekten çok mükemmel bir yavru. Şöyle git. Zindanın o dişi yavrulardan bir tanesini vereceğim. Büyüklerde bilmiyorum. Büyüklere şu an hani panzer o da gidecek. Zehri de vereceğim. Ateşi amcama verdim. Yani mutlaka bir eleme yapmamız lazım. Panterin harika bir fiziği var bu. Öyle bir şey olacak ki. Yani böyle, böyle bir tipli olacak. Ah, bu deli çıkmayın. Dediğim gibi duruma göre bakacağız. Evet arkadaşlar. Ben bunları sularını alayım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Panter. Panter. Gel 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 gel. Panter. Panter.